Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram adreslerimi takip etmenizde fayda var. Burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, Bitcoin şu an için an itibariyle 48.923 seviyesinde. Dün gördüğümüz en yüksek seviye 49.409 seviyesini görmüştük. Bu son zamanlardaki gördüğümüz en yüksek tepeydi. Ve şöyle baktığımız zaman Bitcoin'de dün de bahsettiğimiz, dünkü analizlerimizde de bahsetmiştik. Burada bir doji mumu bırakmıştı. Bu mum bir dönüşün göstergesi olarak söylemiştik ve bu bölgeden ciddi manada bir dönüş yaptı. Tabii ki Coinbase borsasındaki açıklamayla beraber, olumlu bir haberle beraber yukarıya doğru hızlı bir yükseliş gerçekleştirdik. Daha önceki analizlerimizde şundan bahsetmiştik. Biz 200 günlük hareketli ortalama bizim canımızı epey sıkacağından bahsetmiştik. Eğer 200 günlük hareketli ortalamayı geçmek istiyorsak 100 günlük hareketli ortalamada olduğu gibi 50 günlük hareketli ortalama ve 20 günlük hareketli ortalamada olduğu gibi güçlü mumlar yaparak geçmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Gördüğünüz gibi 100 günlüğü geçtikten sonra bir tane yeşil güçlü mum kapanışı yaptık. Olumlu bir haber gelmişti ama akabinde haber olumsuz çıkınca, asılsız bir haber gelince ciddi manada bir geri dönüş görmüştük. 100 günlük hareketli ortalamanın olduğu bölgede ve daha sonra 100 günlük hareketli ortalamanın üzerinde gördüğünüz gibi ciddi manada 4 tane yeşil bir mum yaptık ve artık 100 günlük hareketli ortalama bizim için artık çok geride kalmıştı. Dolayısıyla şimdi 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde gördüğünüz bir mum yaptık ama devamını getiremedik. İkinci mumu yaptık, devamını getiremedik. Ama bu seferki kapanışımız ciddi manada güzel oldu. Burada bir kararsız bir mum bıraktı. Alıcılar ve satıcıların kararsız olduğu bir piyasa oldu. Ve olumlu bir haberle beraber 20 günlük hareketli ortalamaya dokunarak buradan sert bir şekilde yukarıya ve dün de ikinci mumu kapattık. Muhtemelen artık bundan sonraki süreçte de belki bugün kararsız bir piyasa olabilir mi onu bilemiyoruz ama artık piyasanın hızlı bir şekilde 51.000 seviyelerine doğru ben gideceğini düşünüyorum. Bu mumun da bugün muhtemelen yeşil olma ihtimali olabilir arkadaşlar ama tabii ki bilemiyoruz. Burada bakmamız gereken önemli bir noktada daha önceki analizlerimizde de söylemiştik. 50 günlük hareketli ortalamanın 100 günlük hareketli ortalamayı yukarıya doğru kesmesi. Hatırlarsanız en son dead cross olmuştu. 50 günlük hareketli ortalama 200 günlük hareketli ortalamayı aşağı doğru kesmişti. Ve yavaş yavaş bu hareketlerde 200 günlük hareketli ortalama artık yavaş yavaş aşağı dönecek ve 50 günlük hareketli ortalama 200 günlük hareketli ortalama yukarıya doğru kesecek ve Golden Cross gerçekleşecek arkadaşlar. Hemen buradan analizimize bakalım.
Evet, şöyle baktığımız zaman bizim bu kırmızı alan hareketli ortalamaları kapatalım. Bu kırmızı alan çok çok önemliydi bizim için. Çünkü bakın burada daha önce destek olarak çalışmış bölgeler vardı. Bu bölgelerden Bitcoin yükselmişti ve bu bölgelerden destek alarak tekrar geri dönüş yapmıştı. Dolayısıyla bu 48.700 seviyeleri, 48.600 seviyeleri bizim için önemli bir direnç noktasıydı. Ve daha önceki zamanlarda bakın şu bölgelerde 47.000, 48.000 seviyelerine geldik ve bu bölgelerden geri dönüş yaptık. Dolayısıyla şu an için bu bölgenin artık üzerindeyiz arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte neler olabilir? Hemen ona bakalım. Bundan sonraki süreçte şöyle bir 4 saatlik bir yükselen bir kanal oluşturduk. Şuradan yükselen bir kanal oluştu. Bakın şurada bir tepemiz var. Bakın şurada bir tepe noktamız ve burada bir kesişim noktamız. Daha önce şu noktaya dokunmuş bir noktamız. 3 noktayı aldığımız zaman yine bu noktadan bakın gördüğünüz gibi şu an için bu direnç noktasındayız. Ve burada da aşağıda da yine aynı şekilde bir bu bölgede, bu bölgede ve bu bölgelerde burayı tabii ki tuzak olarak değerlendirebiliriz. Veyahut da zaten aşağıdan gelen yükselen bir trend desteğimiz vardı. Şu bölgeden gelen, bakın şu hemen şuradan alırsak bizim destek noktamız bakın şu şekilde yükselen bir trendimiz vardı ve bu yükselen trendten hem burası kırıldıktan sonra bu yükselen trendten yukarıya doğru dönüş yaptık. Zaten analizlerimizi takip eden arkadaşlara da söylediğimiz gibi 43.700 seviyelerine kadar düşüşümüz beklenebilir demiştik. Ama 43.985 seviyesinden geri dönüş yaptık. Şu an için yükselen bir kanal var. Bu şekilde aşağı doğru gelebilir miyiz? Şöyle baktığımız zaman aşağısı 46.800. Burayı teyit edebilir miyiz tekrar? Olabilir ama ben artık buranın da yukarıya kırılmasını bekliyorum. Buranın aşağı inmesini beklemiyorum. Yani inmemesi daha iyidir. Çünkü şu an için bu şekilde analiz yapan, bu şekilde gören birçok short Bitcoin teknik analizisi short işlem açabilir. Ama dikkat etmek lazım, artık short pozisyonlarını patlatabilir Bitcoin. 2 gündür patlatıyordu ve bundan sonraki süreçte de patlatacağını düşünüyorum ve Bitcoin'in hızlı bir şekilde artık 51.000 seviyesini ve akabinde de 55.000 seviyelerine doğru yükseliş hareketimiz, 57.000 seviyelerine doğru yükseliş hareketimizin devam etmesini bekliyorum Bitcoin'de. Hemen günlük grafiğe ve haftalık grafiğe açalım. Malumunuz bugün yarın haftalık kapanış var. Haftalık kapanışı şöyle baktığımız zaman 20 haftalık hareketli ortalamanın üzerinde ciddi manada ikinci bir mumu kapanışı yapacağız. Ve uzun uzun süredir baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5. haftada yeşil bir mum kapanışı olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Olumsuz bir haber gelmediği sürece ve dolayısıyla yavaş yavaş hatta Bollinger Bandı'na da baktığımız zaman bizim Bollinger Bandı'nın üst direnci 60.982 noktası.
Ve netice itibariyle biz buraya kadar yükselişimiz devam edecek. Ondan sonraki sürece bakacağız arkadaşlar. Ama önceliğimiz 61.000 seviyelerine kadar yükselişimizin devam etmesini ben bekliyorum. Tekrar günlük grafiğe geçtiğimiz zaman günlük grafikte de şu an için daha önce bakın bandın üst noktasına yaklaştıktan sonra buralardan red yemiştik. Şu an için banda henüz yaklaşmadık ama biraz daha banda yaklaşabiliriz. Bandın üst noktası şu an için 50.790 seviyesi. Bu seviyeye kadar bir yükselişimizin gelmesi normal arkadaşlar. Bugün gelir mi? Gelebilir. Gelme ihtimali yüksek ama bugün gelmezse bile yarın 50.790 51.000 seviyelerine kadar yükselişin hızlı bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum Bitcoin'de. Ama tabii ki şöyle bir de durum var. Bu bölgede biraz yatay hareket yapabiliriz. Çünkü iki gündür ciddi manada yükseldik. Bugün belki bu bölgelerde 48.900, aşağıda 48.700, 48.600 seviyeleri, yukarıda da 49.500 yani 50.000 seviyeleri, bu seviyeler arasında git gel yatay bir hareket olabilir arkadaşlar. Bu gayet normal olur. Hemen buradan dominansa geçelim. Dominanstaki durum nedir? Evet, dominans şu an için baktığımız zaman 44 seviyesinin üzerinde kalmayı başardı. Dün önceki gün altında bir kapanış yapmıştı. Dün de bu bölgelerdeydi. Altında kapanış yapma durumu vardı ama akşama doğru ciddi manada Bitcoin yükselince, iyi bir hareket yapınca Bitcoin'den dolayı da dominans da yukarıya doğru hızlı bir hareket yaptı arkadaşlar. Ve şu an için dominans 44 seviyesinin üzerinde. Eğer dominans buradan yukarıya doğru gider ise, 45 seviyelerine doğru gider ise altcoin'lerdeki hareket biraz daha sınırlı kalacaktır. Ama dediğimiz gibi şu an için formasyon hedefi 43 seviyesi. Eğer ki bu 44 seviyesinin üzerinde biraz daha kalmak isteyebilir. Hemen bir anda 43 seviyesine kadar gideceğini düşünmüyorum. Gitmeyebilir ama netice itibariyle formasyon hedefi 43. Bu bölgeye kadar düşüş hareketi devam edecektir dominans da arkadaşlar. Hemen USDT'ye bakalım. USDT'deki durum nedir? Dün bahsetmiştik. Evet, her gün söylüyoruz. USDT'ye baktığımız zaman Bitcoin'in aslında nasıl bir hareket edebileceğini görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, şu bölgede özellikle 46-47 bindeyken Bitcoin USDT 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalmıştı. Ve netice bu bölgede kaldığı için de Bitcoin bu bölgeden hatta tepki verdiği için Bitcoin bu bölgelerden 43.700 seviyelerine kadar gerilemişti. Netice itibariyle şu an için 200 günlük hareketli ortalamanın altındayız. Dün önceki gün kapanış yapmıştık. Dün tam manasıyla güzel bir mum kapanışı yaptık ve şu an için de altındayız arkadaşlar. Gayet güzel ve tabii ki 200 günlük hareketli ortalamayı geçtikten sonra, altında olduktan sonra yavaş yavaş USDT'nin daha önceki bu bölgede dün de bahsetmiştik, negatif yarı yol formasyonu var ve bu formasyon 2.30 seviyelerine kadar düşüşün göstergesi.
Tabii ki 2.30 seviyesine kadar düşüşün devam etmesiyle beraber Bitcoin'deki hareketin yukarıya doğru 55.000, 65, 55, 65, 60 bin seviyelerine kadar yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir. Haftalık grafiğe geçtiğimiz zaman da daha önce bahsettiğimiz gibi haftalık grafikte hemen şurayı kapatalım. Haftalık grafikte 20 haftalık ve 50 haftalık hareketli ortalamanın altındaydık ve altında kapanış yaptık. Ama şu an için baktığımız zaman Bitcoin'deki hareket hemen olmayabilir. Buradan onu görebiliyoruz arkadaşlar. Neden? Tabii ki şöyle baktığımız zaman daha önce 20 haftalık 50 haftalık hareketli ortalama aşağı doğru kırdıktan sonra 100 haftalık hareketli ortalamada ciddi manada bir takılma olmuş. Ve bu takılma olduktan sonra bakın şu an için biz dün 2.97'yi gördük. Dip düşük noktası ve 2.97 100 haftalık hareketli ortalamanın bulunduğu bölge. Dolayısıyla bu bölgede tutunmaya çalışabilir, tutunmak isteyebilir. Tabii ki aşağı hızlı bir şekilde kırar ise o zaman Bitcoin'deki yükseliş hızlı olur. Ama bu bölgelerde kalmak isteyebilir arkadaşlar. Eğer bu bölgelerde kalmak isterse Bitcoin'deki hareket biraz daha stabil. Yani biraz önce bahsettiğim gibi 50, yukarıda 49.500, 50.000, aşağıda da 48.600. Yani buradaki biraz önce bahsettiğimiz yükselen trendin içerisindeki hareket biraz daha yukarıya doğru devam edebilir gibi geliyor arkadaşlar. USDT'deki hareketi gördüğümüz zaman. Şu USDT'yi de anlattıktan sonra arkadaşlar her gün artık Bitcoin'den sonra özellikle ilk 10 sıradaki majör altcoin'lerin analizini yapacağım. Umarım keyifle takip edersiniz. Hemen bakalım, ilk önce Cardano'dan başlayalım. Cardano'da biliyorsunuz yükseliş hareketi dün de yapmıştık. ATH'ını görmüştü ve şu an için özellikle sizlere bahsettiğim nokta, hemen buradan Fibonacci seviyesinde kaldırayım. Grafik çok karışık gibi gözüküyor. Evet, şu bölgelerde kaldıralım arkadaşlar. Daha önce analizini yapmıştık ve sizler de hatırlıyorsunuz. Evet, Cardano'da baktığımız zaman şu an dün bahsettiğimiz gibi 2.51 seviyesi bizim önemli bir direnç noktamızdı. Yani ATH daha önceki gördüğümüz zirve noktasıydı. Bunun üzerinde kalmadığı sürece ondan bahsetmiştik. Eğer bunun üzerinde kalmayı başarırsa o zaman yeni alacak arkadaşlar. O zaman yeni pozisyona girmeleri eğer uzun vade tutan arkadaşlar için zaten sıkıntı yok. Veyahut da aşağıdan 1.55 bölgelerini alan arkadaşlar buradan bir miktar geri çekilme olabilir mi? Yani olursa 2.33 seviyelerine kadar olabilir. Ama artık Cardano'nun yukarıya doğru hareketinin devam etmesi beklenir. Hemen 4 saatlik grafiğe baktığımız zaman da hemen buradan açalım arkadaşlar. Şurayı değiştirelim. Evet.
Dün 4 saatlik grafikte bakın yukarıya doğru hızlı bir vuruş ve Bollinger Bandı'nın yukarısını kıramadı arkadaşlar. Üst bandın üzerinde kapanış gelmedi. Gördüğünüz gibi üst bandın üzerinde kapanış gelmeyince, yani iğne attı ama bir türlü kapanış gelmedi. Kapanış da gelmeyince bu bölgeden şu an için red yedi. Hatta şöyle bakın saatlik grafiğe baktığımız zaman da saatlik grafikte şu bölgeden gelen alçalan trend kırılmış gözüküyor. Hatta şöyle 4 saatte daha net göreceksiniz arkadaşlar. Yani önümüzdeki saatlerde eğer 2.51 seviyesi üzerine atabilirse, bakın bu bölgede gördüğünüz gibi geçemiyor arkadaşlar. Bakın mumları görebiliyorsunuz. Geçiyor, geri geliyor, gidiyor, geri geliyor. Bakın mumlar sürekli geri geliyor. Burada geçmeyi denedi ama yapamadı ve şu an için de bu bölgedeyiz. Yani 2.51 bölgesi şu an için önemli bir direnç noktası. Mumlardan da siz de gayet iyi anlayabiliyorsunuz. Çünkü bu bölge biraz daha zorlayacak gibi Cardano'yu. Onun için dikkat etmenizde fayda var. Eğer ki bu bölgeyi geçebilirsek arkadaşlar, 2.51 seviyesini geçersek Cardano bu sefer 2.68 bölgesine kadar yükseliş hareketini devam ettirir. Eğer ki bu bölge geçilirse 2.68 hatta 2.77 bölgesine kadar yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir. Çünkü 2.67'de Fibonacci direnci var. Bu seviyede muhtemelen geri dönecektir arkadaşlar. Onun için takip etmenizde fayda var ama buradaki hareketler biraz daha yorulmuş gibi bir hareket var arkadaşlar. Onun için 2.33 seviyelerine kadar geri çekilme ihtimali olabilir mi? Şu an için yani belli olmaz arkadaşlar ama bakın şöyle bir dönüş var. Yükseldi. Şöyle bir dönmüş ve 2.51 seviyesinin kırılması var. Kırıldığı zaman 2.68'e kadar, 2.77'ye kadar yükseliş hareketi devam eder arkadaşlar. Ama her zaman tetikte olmanız lazım. Şu bölgede de 2.33 seviyesine kadar da geri düşebilir Cardano. BNB'ye bakalım. BNB uzun süredir analiz yapmamıştık. Hemen ona bakalım arkadaşlar. Evet, BNB'ye baktığımız zaman BNB'deki görüntü arkadaşlar hatırlayacaksınız. Evet, biraz sonra Ethereum analizindeki görüntüyle aynı. Burada bir düşen takoz var ve bu düşen takoz kırıldı. Kırıldıktan sonra bunun formasyon hedefi aynı Ethereum'da olduğu gibi şu şekilde aldığımız zaman arkadaşlar bakın kırılım noktası şurası. 519 dolar seviyelerine kadar BNB'nin yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir. Ama şu an için 463 dolar seviyesinde 463 dolar seviyesini geçmekte başarılı olamadı. Bugün denedi. Bugün 463 seviyesine kadar dokundu ama bu seviyeye geçemedi. Şu an için bir doji bırakmış durumda. Doji mumları dikkat etmemiz gereken, eğer dipteyse dönüş, tepedeyse de aşağı dönüş formasyonudur. Bakın bu bölgede de bir doji bırakmıştı ve buradan biraz geri çekilme oldu. Bakın şu bölgede de aynı şekilde, yani mutlaka doji bıraktıktan sonra piyasa bir miktar geri çekiliyor arkadaşlar.
Dolayısıyla şöyle baktığımız zaman BNB'ye burada bir doji bırakma durumu var. Eğer bu doji bırakırsa muhtemelen biraz daha geri çekilme durumu olur. Peki geri çekilirse nereye kadar çekilir? Hemen ona bakalım. Bakın şu bölgelerde 432 dolar seviyelerinde desteği var. Bu destek seviyesine kadar BNB'nin çekilmesi gayet normal olur arkadaşlar. Bu seviyeden tekrar burayı deneyecektir. 463'ü tekrar deneyecektir. Burayı denedikten sonra tekrar hedefi 519 dolar olarak gözüküyor arkadaşlar BNB'de. BNB'den sonra hemen bakalım arkadaşlar Dogecoin. Dogecoin'deki durum nedir? Hemen 4 saatlik grafiği açalım. 4 saatlik grafikte dün bahsetmiştik arkadaşlar. Burada yükselen bir trend oluşturmuştu. Yükselen bir kanal, minör kanal oluşturmuştu. Ve dünkü analizimizde, dün ve ondan önceki analizimizde şunu bahsetmiştik. Dün de olabilir arkadaşlar. Buradaki direnç de şu an için bu direnci kırabilir mi bilemiyoruz demiştik. Ama bu direnci kıramazsa bu bölgeden geri çekilebileceğinden bahsetmiştik. Ve gördüğünüz gibi saatliği de açalım şöyle daha net göreceksiniz. Bakın saatlik grafikte de şu an için geri çekilmiş ve aşağıdaki destek noktasına gelmiş durumda. Tekrar buradan bir tepki alacaktır. Bakın şu bölgeden de baktığımız zaman, hemen şöyle baktığımız zaman bakın bu bölgeden de gelen alçalan trend, kanal içi alçalan trend kırıldıktan sonra, yukarıya doğru kırıldıktan sonra hedefi 0.34'lere kadar bir yükseliş hareketinin gelmesi beklenir Dogecoin'de. Ama dikkat edin arkadaşlar, eğer aşağı kırılırsa olur da Bitcoin'de geri çekilme olur. Aşağı kırılırsa o zaman 29.61 bölgelerine kadar düşüşün gelmesi beklenir. Yani ne tarafa kırılırsa oraya doğru bir yükseliş veya düşüş hareketi gelecektir arkadaşlar. Dediğimiz gibi şu an için destek noktasında, bu destek noktasından yukarıya kırılım gelirse yukarıya doğru 0.34 bölgelerine kadar bir yükseliş hareketinin gelmesi Dogecoin'de beklenir. Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum uzunca bir süredir bildiğiniz gibi yükseliş hareketi devam ediyor ve 3227 seviyesi bizim sıkıntılı bir bölgeydi. Bu bölgeyi bir türlü üzerinde kapanışlar yapamamıştık ve şuradan aynı Bitcoin'de olduğu gibi bir dönüş mumu 2892 dolarlara gelirse iyi bir alım fırsatı olabileceğinden bahsetmiştik. Ve şu an için 3227 seviyesinin üzerindeyiz ama bugün piyasa biraz daha yatay sanki, bir alımlar çok güçlü değil. 2 gündür güçlü bir yükseliş olmuştu. 2 günlük güçlü yükselişin belki bir düzeltmesi olabilir mi? Bugün olabilir. Veyahut da biraz daha yatay bu şekilde hareket edebilir. Nihai hedef Ethereum'daki her zaman söylediğimiz gibi 3562 dolar formasyon hedefiydi. Buradan gelen takozun hedefiydi arkadaşlar. Ve netice 3562'den sonra buradan gelen bir yükselen bir trend var ve bu trendin durumuna bakacağız arkadaşlar. Kırılımına bakacağız. Eğer bu bölge kırılırsa o zaman 4000 dolar seviyelerine kadar yükseliş hareketi Ethereum'da gelir. Bakalım ilerleyen günlerdeki durumuna bakacağız. Şu an için 3562 formasyon hedefi olarak takip ediyoruz arkadaşlar. Matic'e baktığımız zaman Matic'te ciddi bir yükseliş oldu. 3 mum bahsettiğimiz, özellikle bahsettiğimiz 1.70 bölgesi formasyon hedefini dün gördü arkadaşlar. Umarım değerlendiren arkadaşlar de bol kazançlar diyoruz. Güle güle kullansınlar diyoruz. Tabii ki Matic'e baktığımız zaman Matic'teki durum biraz daha farklı bir durum daha var arkadaşlar. 1.75 bölgesine kadar bu yükselişi belki devam ettirebilir Matic. Muhtemelen devam ettirecek gibi gözüküyor ama 1.75'in kırılmasıyla Matic'te güzel, hatta şöyle bir durum var. Bakın şurada şu bölge arkadaşlar, şurada bir omuz var. Şurada da bir omuz var ve şurada da bir boyun çizgisi var. Ama tabii ki tam manasıyla bir tobo gibi oluşmamış. Ama şöyle bir eğer görüntü olursa bakın şu bölgede, bakın şu bölgede bir omuzun olduğunu, şu bölgede bir baş olduğunu ve şu bölgede de tekrar bir omuz oluşumu olduğunu görebiliyoruz. Ve bu bölgenin kırılmasıyla beraber, özellikle 1.75 bölgesinin kırılmasıyla beraber Matic'te ciddi bir hareket olabilir arkadaşlar. Yani 0.61-70 o zaman tarihi zirveleri görebiliriz. Eğer 1.75 üzerinde kalmayı başarırsa arkadaşlar, bakın 1.75 üzerinde kalmayı başarırsa tarihi zirveleri Matic'te görebiliriz arkadaşlar. Matic için şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Ve bir sonraki altcoin analize geçelim. Solana arkadaşlar çok fazla soruluyordu. Solana evet, ciddi manada bir yükseliş hareketi gerçekleştirdi. Peki bu yükseliş hareketi nereye kadar devam eder? Solana'da ona bakalım. Fırsatımız olup bakamadık. Çok fazla arkadaş sormuştu. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar şöyle haftalık grafikte bakıyorum. Solana'da bakın şöyle bir yükseliş devam ediyor ve aşağı gelmeden tekrar yukarıya doğru hareketin devamı gelebilir. Nereye kadar gelebilir arkadaşlar? Şu anda haftalık grafik bu. 107 dolar seviyelerine kadar yükseliş hareketinin devamı gelebilir arkadaşlar. Solana'da bakın daha önce bu bölgede bir direnç görüşmüş. Bu bölgede direnç oluşmuş ve bakın şu bölgeyi de aldık. 3 tane nokta bu bölgede geçmiş ama üzerinde kalmayı başaramamış. Ve şu an için bu bölge eğer ki bu 107 dolar seviyesi kırılırsa o zaman Solana'da işler çok çok farklı olur arkadaşlar. Bir önce gördüğü ATH'ı şu an için kırdı. O ATH'da yaklaşık 40, 61, 44 seviyesiydi. Ve şu an için burayı da kırdı ve haftalık kapanışı üzerinde yapmaya çalışıyor. Ama dediğimiz gibi Solana'da şu an için hedef 107 dolar olarak gözüküyor. Üst kanalın direnci. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar dikkat etmenizde fayda var. Solana'da tabii ki 107 dolara kadar yükselişin devam etmesi hala beklenebilir. Çünkü güçlü bir yükseliş. Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandına baktığımız zaman banda yapışmış, hala hareketini devam ettiriyor. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar şu an için. Şuradan bir Fibonacci'yi de alalım. Fibonacci seviyelere de baktığımız zaman evet, şöyle 87 dolarda arkadaşlar bir direnci var. Dikkat etmenizde fayda var. 87 dolar seviyesinde, daha sonra da 128 dolar formasyon hedefi gözüküyor. Ama dediğimiz gibi dikkat dikkat dikkat. Hatta buradan şu 2.17 seviyesini görebilirsek orası önemli. Evet arkadaşlar, çünkü genelde bu şekilde çanak hareketleri, bakın şu şekilde daha önce hatırlayanlar vardır. Bu şekilde çanak hareketleri genelde 2.17 seviyesine kadar yükseliş oluyor. O da yaklaşık 109 dolar seviyesi arkadaşlar. Yani şu anki görüntü Solana'daki yükseliş hareketi 109 dolara kadar yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Ama dikkat etmenizde fayda var. Piyasa bir anda geriye dönebilir. Tron'a baktığımız zaman TRX'teki durum arkadaşlar buradan güç almıştı. Şu an için tabii ki hareketleri cılız. Tron çok hızlı gitmeyen bir altcoin'dir. Ama şu an için 97, yukarıdaki direnci 97. Bu 97 bölgesi geçilmesi lazım. Eğer bu 97 bölgesi geçilirse bir sonraki hedefi 11.44. Ama aşağı gelirse, şu bölgeye gelirse, 83 seviyelerine gelirse bu bölgeler iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir TRX'te. Son olarak XRP'ye bakalım arkadaşlar. XRP'ye baktığımız zaman günlük grafikte bakın şuradan gelen alçalan trend, iki tane alçalan trendimiz vardı. Burayı kırmıştık ama şuradaki trendi henüz kıramadık arkadaşlar. Buranın da kırılmasıyla beraber 1.27 seviyesinde üzerine kapatmasıyla beraber 1.42 seviyesine kadar yükseliş hareketi devam edecektir. Aşağıda da şurada Fibonacci seviyemiz var. 1.25 seviyesi. Bu destek seviyesi destek olarak işin şu an için görünüyor ama bu bölgeden aşağı doğru hemen şuraya bakalım, 1.07 bölgesi veyahut da şu bölgedeki 1.13 bölgesi, bu bölgeler destek olarak takip edilecek nokta. Ama XRP'deki şuradaki alçalan trend direnci kırılamazsa bu hareket gelmeyecektir. Ama bu direnç ne zaman kırılırsa hızlı bir şekilde 1.42'ye 42 seviyesine kadar yükseliş hareketi devam edecektir arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın.